Kocan nişana gelmedi mi Fiza?
Şey, bugün işleri yoğun.
Bu, bu nasıl bir iş yoğunluğu ki baldızının nişanını kaçırabiliyor böyle?
Onlar erkek tarafı. Haliyle pek önemsemezler. Neticede biz kız tarafıyız. Ne diyebiliriz ki? Aa, oradaki teyze seni soruyordu. <clears throat> Sonucu gördün mü? Bu yüzden sana anlatmaya çalışıyorum. Şimdilik sadece bir kişi sorguladı. Yarın tüm dünya sorgulayacak. Kaç kişiye dert anlatabiliriz? Ama hayır. Sen kafandakine gideceksin. Kardeşlerinin hayatlarını mahvetmeden duramayacaksın. Hayatları mahvolmuşsa ne olmuş? Bundan sana ne ki?
Herkes bunu benden saklamış Fiza. Sen neden bana bir şey söylemedin?
Ne diyebilirdim Ayza? Sen söyle bana, ne diyebilirdim? Elimden geleni yaptım ben ama yuvamı kurtaramadım. Orada neler çektiğimi bilmiyorsun. Tahammül etmek zorunda kaldıklarımı. Babamla alay edilmesin, o adam küçük düşmesin diye. Kardeşlerimin geleceği tehlikeye girmesin diye. Ama elime ne geçti? Ben her yolu denedim ama ne elde ettim? Bu bana ne kazandırdı söylesene. İster Daniş beni bıraksın, ister ben ondan boşanayım. Değişen bir şey olmayacak, boşanmış olarak damgalanacağım.
Bu toplumun nasıl olduğunu biliyorsun. İnsanlar beni küçümseyecek, hor görecek.
Hepsi benim yüzümden. Her şeyin sorumlusu benim. O gün düğünümden kaçmasaydım, Daniş sana asla bu şekilde davranmazdı. Hepsi benim suçum Fiza. Üzgünüm. Bütün suç bende.
Hayır Ayza, bu doğru değil. Kendini suçlama. Şimdi sırası değil canım. Hadi. Topla kendini, misafirlerin yanına dönelim. Çabuk ol. Hadi. Teyze, sen...
Şey, ben lavaboya gitmem gerekiyor da nerede bilmiyorum. Bana yolu gösterir misin?
Seni ben götüreyim teyze.
Oğlum bu Faik. Çok iyi bir çocuk. Eminim onu sen de seveceksin. Bu hayat böyledir. Nasibimizde olanlar bizzat kapımıza gelir derler. Gerçekten. Anum için bu kadar iyi bir eş bulduğumuza hala inanamıyorum. Dilerim çok mutlu olurlar.
Amin abi, amin.
Amin, amin. Ee, baba, düğün için yapılacak çok şey vardır. Üzerime düşen bir şey olursa lütfen bana haber ver. Benim kız kardeşim yok belki. Ama Ayza'nın kardeşleri benim de kardeşlerimdir. Onlar için <laughs> elimden geleni yapmaya hazırım.
Teşekkür ederim oğlum. Mübarek ol.
Aa, baba, dayı, Şey, İrem'in annesi gitmek istiyor. Bir baksanız.
Böyle birden neden gitmek istiyor ki? Her şey yolunda mı?
Bilmiyorum. Siz bir bakar mısınız? Hadi.
Tamam canım. Hayırdır, nereye böyle hanımefendi? Lütfen biraz daha kalın. Az sonra hep birlikte yemeğe oturacağız. Önce bir şeyler yiyin. Yemekten sonra gidersiniz.
Hayır hayır, lütfen biz gidelim artık. Ben kendimi kötü hissediyorum. Muhtemelen tansiyonum çıktığı içindir. Eve gidip ilacımı alıp biraz uzanayım. O zaman kendime gelirim.
Ah, baba, yemekten biraz paket yapalım.
Müsaadenle.
Faik onları almaya geldiğinde arabaya koyarız, olur mu?
Tamam, hemen paket yaptırayım.
Gidelim İrem, hadi.
Biraz daha otur teyze, yemekler paketlensin. İyi hissetmediğinin farkındayım. Tansiyonuna da bir bakalım. Hanya, sen git aleti getir.
Hayır hayır, buna hiç gerek yok. Ben tansiyonuma baktırmak istemiyorum. Biraz dinlensem geçer sanırım. Sen sadece babana acele etmesini söyle. Bir an önce gitmek istiyorum. Hadi çabuk.
Alo abi, burada mısın? Tamam, biz de geliyoruz.
Faik geldi mi? E, tamam gidelim.
Aa, ama iki dakika daha bekle teyze.
Yürü.
Bence bu hiç hayra alamet değil Faruk. Yemeğe bile kalmadan apar topar gittiler. Onları gücendirecek bir şey mi yaptık yoksa?
Hayır abi. E, nişan hazırlığımız tamamdı. Bir eksiğimiz yoktu.
İnsanları anlamak gerçekten çok zor. Ufacık bir şey bile onları rahatsız ediyor. Acaba bizden bir hediye mi bekliyorlardı? Böyle bir hazırlığımız yoktu çünkü.
Evet ama abi, bu nişan sadece benim bildiğim bu düğünlerde olur. Her neyse abi. Belki de biz abartıyoruz. Belki gerçekten iyi hissetmiyordu.
Ah, bunu Allah bilir. Canım sen ne yapıyorsun orada? Bu işler sana mı kaldı? Ne gereği var?
Ne demek baba? Hem ben senin oğlun değil miyim? Bırak yapayım.
Gidip yemekçinin parasını ödeyelim Faruk.
Tamam abi.
Ben anlamıştım. İçimden bir ses bana bir sorun olduğunu söylüyordu. Yoksa ne diye apar topar evlerine dönsünler? Hem de bu kadar mutlu bir günde.
Söyleyin, nişanın ortasında kendi sorunlarınızı konuşmak zorunda mıydınız?
Bilerek bir şey yapmadık biz. Orada olduğunu bilmiyorduk. Yoksa yapar mıydık?
Sen hiç konuşma Ayza. Her şeyin asıl suçlusu sensin. Senin yüzünden ablam bugün boşanmanın eşiğinde duruyor. Unutma bunu. Ya Anu? O daha evlenmeden mahvolacak.
Allah korusun hala. Ağzını hayra aç lütfen.
Bir evde yangın varsa kimse orada hayırlı laf edemez. Ayza gibi kızlar varsa musibet eksik olmaz. Orada hiçbir şey yolunda gitmez. Resmen belayı çekiyor.
Hala sen ne diyorsun böyle? Onunla neden böyle konuşuyorsun?
Sen bundan uzak dur. Bu bizim meselemiz.
Hayır, konuşacağım. Karıma dil uzatıyorsun sen. Buna katlanmamı bekleme.
Biz sen ve baban yüzünden her şeye katlandık. Ama sen ufacık bir doğruya katlanamıyorsun.
Ne yapıyorsun sen Nagma? O bizim damadımız. Biraz saygılı ol.
Hangi saygı abi? Onlar saygıyı hak etmiyorlar. Onlar yüzünden Fiza'nın yuvası dağılıyor. Belki Anum'un nişanı da iptal edilecek. Kayınvalidesi bu ikisini öğrenmiş. Bu yüzden apar topar gitti. Sana söyledim. Ayza'yı bu adamla evlendirme diye sana yalvardım. Ona bu kadar hürmet etme. Böyle insanlara hürmet edersen kendi onurunu çiğnemiş olursun abi.
Yeter. Daha fazla hakarete tahammül etmeyeceğim. Gidelim Ayza. Tamam. Ben dışarıda bekliyorum. Beş dakika içinde orada ol.
Ayza canım sen git, Saat zaten sinirli. Gereksiz yere sorun çıkmasın.
Ama dayı böyle ne yapar?
Canım sen gitsen artık iyi olur. Bunu daha sonra konuşuruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.